Selamlar arkadaşlar, ben Samet. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle e, Brawl Pass'i baştan sona açacağız. Sadece bir tanesini almışım. Geri kalanını şöyle sizlerle birlikte açacağız. Baş, baştan sona ücretsiz kısmını açacağız. Ve ekstradan şöyle kupa yolunda altı bin yedi yüz elliden sekiz bin kupaya kastım. Bunları da sizlerle birlikte açacağız. Hemen videoya geçmeden şöyle aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara bir tane yorum bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle bin yüz elli sekiz altınımız var ve dört bin yetmiş üç e, mücevherimiz var ve ekstradan şuradan da e, otuz sekiz karakterimiz var. E, az önce sütüyü açtım yanlışlıkla, onu videoda açacaktım ama şöyle sütüyü de açmış olduk. Şimdi şöyle açmaya başlayalım. Brawl Pass'ten başlayacağım, ücretsiz kısmından. Şöyle ilk yüz mücevherimizi alalım. Mortis de e, bin dokuz yüz mücevhere gelecek. Hadi bakalım, şöyle bir ilk star hediyemizden başlayalım. Süper Ender. Şöyle bin altın. Bir star hediyesi daha patlattık. Ender. Şöyle güzel bir like gelirse gerçekten çok sevinirim. Eskiden bu videoyu çok yapıyordum. Yani o zamanlar sesli değildi de. Şimdi şöyle sesli versiyonu yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Ee, abone de olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi şöyle bir on elmasımız var. Ee, bir star hediyesi daha. Umarım bir Efso gelir. Ee, demin günlüklerden bir Efso geldi. Onda da hiper şarj attı. Tabi videoda olmadığım için oraları göremediniz. Şimdi bir Ender daha. Ve bir kredi daha. Umarım bir Efso Mefso verir ya yine. Bir destansı. Oy! Ajan P mi? Ajan P. Güzel. Devam edelim. bin altın. Şöyle hemen yirmi star hediyesi daha. yirmi mücevher güzel. Bir yüz kredi daha. Şöyle bir destansı daha. Bundan da şöyle sprey geldi. Bir on elmas daha. Gönder hocam. Şöyle bir gizemli Efso. Güzel olur. bin altın daha aldık. Şöyle bir star hediyesi daha. Süper Ender. yüz altın. Ha, kredilerimiz de geliyor. Bir süper ender daha. Şöyle bin güç puanı. Güzel, fena değil. Bir ender daha. Umarım güzel bir şeyler atar. Şöyle e, yüz kredi daha aldık. Gönder hocam. Ender. Dur. Bir on elmas daha alalım. Şöyle otuza yaklaştık. otuza da geldik hem de. Bir ender daha güzel gitmiyor şu ana kadar. <laughs> Bir ajan pi verdi. bin altın daha geldi. Abi, abi de ender süper ender veriyor. Çok destansı mestansı da vermedi. Ha, bir destansı daha. iki yüz altın daha güzel de olabilir. Tamam. Bir star hediyesi daha açtık. Ender. Jortingen. E, yüz kredi daha aldık. Şimdi. Hadi hocam. Şeyler gönderir misin artık? Jortingen geliyor. on elmas. Ver bir. Yine vermedi. Neyse, sıkıntı yok. bin altın. Bu arada bu üçüncü hesabım. Onu da bilmeyenler e, olabilir. E, ikinci hesapta eskiden bu videoyu çekiyordum. Onda da şu an karakterleri hemen hemen fullledik. Bir Amber kaldı hatırladığıma göre. Şimdi üçüncü hesaptan bu videoyu yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi halen short gidiyoruz. Şu ana kadar hiç güzel gitmiyor. Efso'ya doğru yaklaşıyoruz hem de. Ee, bir star daha geldi. Destansı gizemli olmadı. yüz kredi güzel oldu. Kredi vermesi güzel olur da.
Tamam, bir yüz daha aldık. bin yüz on dört. Efso'yu açmayacağım. Önce dört yüz kırk beşe gerek yok. Önce şurayı bir açalım. Gönder hocam. Bir süper daha. En son Efso'yu açmayı düşünüyorum. iki yüz. Tamam. Bir beş yüz daha geldi. Oy, beş yüz de iyiymiş ha. Tamam, bir süper ender. Devam edelim. Mortis'in açılmasından çok az kaldı hem de. Şununla birlikte Mortis'i açacağız. Süper ender destansı oldu. Güzel. El Primo'nun spreyini vereceğim de. Ve Mortis'imiz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle Mortis gelsin. Mortingenstraße diyelim. Devam edelim. Şimdi ne girecek? Oy, efsanevi attı. Ne seçsek ne seçsek. Ben bir Spike seçeceğim burada. bin dokuz yüze geliyor hem de iyi. Onu biraz açmamız zor olabilir bu videoda. Ee, son olarak şurada bir Efso'muz var. Efso'muzu da bir açalım. Gönder hocam. Ne gelecek? Oy, kendisi mi geldi? Evet. Mandy karakterini de bu videoda şöyle açmış olduk. Toplamda şunu bir yeni yapalım. Evet. Neler geldi? Mandy, Mortis. Ee, bu tara da önceden gelmiş büyük ihtimal. Onun dışında şöyle on bin altınımız olmuş. Bayağı iyi. seksende elmas'a çıkmışız. Son olarak şurada da bir kostüm alıp denemek istiyorum. Ee, ne alsak ne alsak diye bir düşünüyorum. Bakayım bir. Öncelikle şu hediye paketi olan paketi alacağım. Zaten üçüncü hesap, çok ihtiyacım olan bir şey değil. Şunu bir hemen açalım. Belki bir Efso gelir. Oy, gizemli. Ne gelecek? Tico. Kardan adam Tik, evet. Şimdi seç diyelim. Güzel gidiyor şu ana kadar. Ve ekstradan şu Nita kostümünü de alabiliriz. Bunda da hediye kutusu var. Bunun için almaya değer bence. Belki hediye kutusundan da bir şey gelebilir. Nita'mız da şöyle gelsin. Koşucu Nita. Şimdi seç diyelim. Bunda da bir iki maç atalım. Bundan da Jort geldi. Son olarak ne alabiliriz? üç yüz doksan beşe yeni karakter Meeple var. Son olarak da şöyle Meeple karakterini üç yüz doksan beşe almak istiyorum. Zaten çok da önemli bir hesabım olmadığı için şöyle maksat karakterimiz bol olsun diyelim. Toplamda ka-, kaç karaktere çıkmış olduk? kırk bir karaktere. Videonun başında otuz sekizdi herhalde. Öyle hatırlıyorum. otuz sekiz. Aynen üç karakter çıkarmış olduk. Son olarak şurada yetmiş dokuz Elmas'a Elbron varmış. Ee, Rocket Bron işte. Ee, Elbron aynen El Primo'nunkiydi o, doğru, yanlış oldu. Şunu da son olarak almak istiyorum bu hesaba. Zaten kullanmadığım bir hesap dediğim gibi. Bu hesabı da yakışır bir kostüm olur. Şöyle Rocket Bron. Bunlarla da bir iki el maç atalım. Şöyle şimdi seç diyelim. Evet, hesabı da şu şekil profilini ayarladım. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Şimdi şöyle El Brown'la bir maça girelim. Evet, şimdi şöyle Brown'la neydi ya bu kostümün adı? <laughs> Bir tane adını unuttum. Ee, demin bir maça girmiştik. Bot geldi. O maçı koymam büyük ihtimalle. Şöyle biraz zorlu bir maç geçsin en azından. Ultiyi tutuyor bu adam.
Oy, atamadım. Şuraya bir uzaklaştıralım. Aldım topu. Tamam. Topu gelsene lan, nereye gideyim? Tamam, bu adamın ultisi bu tarafta herhalde. Adamın ultisi gözükmüyor harbi ya bak. Baga mı düştü anlamadım. Bizim oraya açmasam iyiydi de. Olsun, bir şey olmaz. Helalsin. Aldın Rozon'u. Brock karakterini de öyle aşırı sevdiğim bir karakter değil. Belki mainleri vardır ama. Tamam, biliyordum oraya atacağını. Tuttum onu. Tamam, şimdi gole gidelim. Adamın ultisi de gelmiş. Daryl ölsün, tamam. Daryl öldü. Orada bir rahatladık en azından. Sen bir öl. Ya bu ne ya? Adam çok fena pushluyor. Atar mısın Rosa? Geldi mi gol? Geldi, evet. Güzel. Güzel güzel. Cobra Sunny. <laughs> Adam bak. Şuraya şöyle bir ulti sallayacağım hemen. O da bana attı. Nasıl öldüm lan ben? Daryl atmış. Adamlar çok feci geliyor. Sam'in ultisi var. Ne yapıyorlar lan bunlar? Ah be. Orada topu belki engellerim dedim de. Adamlar uzaklaştı bir anda benden. Tamam, tuttum tuttum tuttum. Uzaklaştırdım. Rosa al topu. Şunu şöyle bir atıp Sam'i bir alsak güzel olur ya. Güzel oynuyor Sam. Tamam. Şimdi ultim var ki tamam, verdim pas en azından. Atarsın bence Rosa. Attım mı? Ve gol geldi, evet. Evet, şimdi şöyle koştun İtalya'da bir el atalım. Yanımıza Byron geldi. Karşıda Jim ve Shade var. Bakalım ne yapabileceğiz. yedi seviye Nita'yla sadece aksesuarı var. Şimdi dur. Yine bir fake verelim. Hoppa. Tamam, attık golü. Güzel. Shade'in aslında yıldız gücü falan da var da oynamıyor. Şunu şöyle bir atıp aksesuar yapıştırdım. Tamam, çok güzel tuttuk topu. Tamam, atar mıyız? Tabii ki atacağız. Şöyle bir fake atacağım ama. Hoppa şöyle. <laughs> Tamam. Güzel. İkinci golü de attık. Daha çok bu tarz video istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun ve bay bay.